Zihinsel engelli bir çocuğu olan Döndü Kayhan'ın tek hayali emekli olabilmek. Devlet engelli çocuğuna bakan kadınlara emekli olabilmeleri için özel haklar tanıyor. 360 gün ödenen prime 3 ay ek prim sağlanıyor. Ayrıca emeklilik yaşı da geri çekiliyor.
İzmirli Döndü Kayhan 50 yaşında. Down sendromlu bir kızı var. Onun bakımını kendi üstlenmiş. O nedenle uzun zamandır çalışamıyor. Kızına daha iyi bakabilmek için de emeklilik hayali kuruyor.
Bir maaşım olsa çocuğuma daha güzel bakarım. Gelecekte de çocuğuma da bırakabilirim onu. O yüzden çok isterim. Ama haklarımı tabii ki bilmiyorum. Var mı yok mu? Hiç araştırmadım.
Kayhan gibi engelli çocuğu olan pek çok anne haklarından haberdar değil. 2008 yılında çıkan yasa ise engelli çocuğu olan annelere özel haklar sağlıyor.
Aslında çok güzel bir hak. 360 gün prim ödemesi olan kadına 90 gün hem primine ilave yapıyor hem de yaştan düşüyor. Yani bunu şöyle örneklendirecek olursak her 360 güne 90 gün prim ilave olacak. Bu durumda bir yılın karşılığı 360 olmayacak, 450 gün olacak. Hem de diyelim ki 49 yaşında emekli olacak, 3 ay emeklilik yaşından düşecek. Diyelim ki 4 yıl boyunca prim ödedi bu anne. Bu sefer 48 yaşında emekli olacak.
Yasa tüm sigorta gruplarını kapsıyor.
Eğer anne kendi isteğiyle sigortaya başvurup dışarıdan ödeme de yapsa, devlet memuru olarak 4C statüsünde memur olarak çalışsa da ya da iş yeri sahibi olarak Bağkurlu da olsa ya da sigortalı olarak işçi statüsünde çalışsa da bu haktan yararlanabiliyor.
Bu haktan yararlanabilmek için annenin çocuğa ait ağır engelli raporunu SGK'daki dosyasına işletmesi gerekiyor.
8.